Erzurum yaylanın çocuğudur. Ancak ne yandan bakarsanız bakınız, onda tarih ve coğrafyanın eşsiz bir bileşimini görürsünüz. Her karış toprağında hemen uyanıverecekmiş gibi sükûn içinde uyuyan efsanevi bir tarihle, yüce alınları bulutlarla konuşan dimdik dağların çerçevelediği bir coğrafyanın bileşimini. Erzurum'da tarih ve coğrafya ayrılmaz bir bütün oluşturmuş. Bu oluşum coğrafyayı vatan kılarken Erzurumluya da ruh olmuştur. Eskilerin dadaşlık ruhu dedikleri bu eşsiz ve doğal bileşimden başka bir şey değildir. Tarih ve coğrafya belki her yerden ziyade burada bir vatan coğrafyasında insanın ruh yapısını oluşturmuş. İnsan belki her yerden ziyade burada kimliğini tarihe ve hatta coğrafyaya nakşetmiştir. Yüreğinde gizli bir palandöken taşırken Erzurumlu, geçit vermez kaşlarının ardında da doksan üç Harbi'nden Erzurum Kongresi'ne uzanan derin çizgiler taşır. Beş Şehir isimli eserinde Erzurum'u anlatırken şunları söyler Ahmet Hamdi Tanpınar. Erzurum, Türk tarihine, Türk coğrafyasına bin dokuz yüz kırk beş metreden bakar. Nehrin macerası düşünülürse, bu yükseklik daima göz önünde tutulması gereken bir şey olur. Malazgirt Zaferi'nin açtığı gedikten yeni vatana giren cetlerimizin ilk fethettikleri büyük merkezi şehirlerden biridir.
Tarihimizin ikinci dönüm yerinde milli mücadelenin ilk temeli gene Erzurum'da atılır. Her şeye rağmen hür ve bağımsız yaşamak iradesi ilkin bu kartal yuvasında kanatlanır. Atatürk Erzurum'dan işe başlar. Tıpkı ilk fatihler gibi oradan Anadolu'nun içine doğru yürür, oradan başlayarak yurdumuzu milletimizin tarihi hakları adına yeni baştan fetheder. Gerçekten de Erzurum, coğrafya olduğu kadar tarih, tarih olduğu kadar coğrafya ve her ikisinin büyüklüğünce de Erzurumludur. O, tabiatın örsünde tarihin çekiciyle dövülen, dövüldükçe çelikleşen, çelikleştikçe bayraklaşandır. O, Uyvar önlerinde bir yeniçeridir. Uyvar eri Erzurumlu Abbas. O, Aziziye tabyalarında bir anadır. Nene Hatun. Kavgasıyla nefi, sevdasıyla Emrah'tır o. Dedim, Erzurum ne? Dedi, ilimdir. Dedim, gider misin? Dedi, yolumdur. Dedim, Emrah nendir? Dedi, kulumdur. Dedim, satar mısın? Dedi ki, yok, yok. Yeşil bacalarından mavi göklerine beyaz güvercinler uçar mı hala? Çıkarlar mı dadaşlar yaz gelende yaylam senin başına? Hala taşlı mıdır çelik pazarı? Hala bilirler mi gün görmemiş güzeller Yemen'i? Bilirler de söylerler mi?
Çelik pazarında ufacık taşlar, le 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 vay taşlar.
Türkülerini tanımıyorsanız Erzurum'u tanımıyorsunuzdur. Yüce dağ başları türkülerinde, derin vadileri, engin yaylaları türkülerinde, coşkun akan ırmakları, caddeleri, sokakları türkülerindedir Erzurum'un. Tarihiyle, destanıyla, inancıyla, isyanıyla türkülerinde yaşar Erzurum. Türküleri bir mekteptir Erzurum'un. Vefayı, aşkı, acıyı, yurt sevgisini, uğruna ölümlere gidilmesi gerekeni ve her iki anlamıyla da dili önce türkülerden öğrenir Erzurumlu. Bu da Dadaşlık mektebinin henüz birinci sınıfıdır.
Yavri huma kuşu yükseklerden seslen. Yaylam hani senin ezelin ey ezelin. Erzurum çarşı pazar leylim aman aman, leylim aman aman sar. Yükü yükledim kedi yerden yara yolladım.
Şehirlerde kitaplar gibi okunur. Bir farkla ki, bir kitabı bir biçimde okur ve bitirirsiniz. Oysa bir şehri okuyup bitirmek mümkün değildir. Özellikle de bu şehir Erzurum'sa. Eski Erzurum'a yedi efsanevi kapının birinden girmek mecburiyeti vardı. Şehir büyüdükçe bu kapılarda şehrin içinde kalarak ayakları tarihte, başları efsanelerde birer semt haline geldiler. Kerem'den Köroğlu'na hemen bütün halk hikayelerimizde bu kapıların yeri vardır. Bu kapıları iç ve dış kapılar olarak ayırmak mümkün. Çok daha eski olan iç kapılar, Tebriz Kapı, Gürcü Kapı ve ihtimal ki Erzincan Kapı. Nispeten yeni görünen dış kapılarsa Kars Kapı, Kavak Kapı, İstanbul Kapı ve Harput Kapı. Yeni Kapı belki bu kapıların sonuncusu. üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk İstanbul Kapı'dan girmişti Erzurum'a. Erzurum'u anlamak, mekanlarıyla olduğu kadar ruhlarıyla da bu kapıları tanımaktan geçer. Sevdalı bir göz, Erzurum'da fonunu bu kapıların biçimlendirdiği, birbiriyle kaynaşmış üç Erzurum görür. Bu üç Erzurum'un ilki Selçuklu Erzurum'dur. Selçuklu Erzurum, bugün şehrin güneydoğu kesiminde, İç Kale'den Abdurrahman Gazi Türbesi'ne uzanan geniş bir hat üzerinde yoğunluk kazanır. Merkezi Sultan Melik Mahallesi olan bu kesimin bir bölümü, halk arasında Gavurboğan Mahallesi adıyla anılır. Mahalle bin sekiz yüz yirmi dokuzdaki Rus saldırısına karşı gösterdiği direnişten dolayı bu adı almıştır. Erzurum bu tarihten sonra bin sekiz yüz elli beş, bin sekiz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz on altı yıllarında da istila tehdidi altında kalmış, üçünde de halkın direnişi büyük hayranlık uyandırmıştır.
Sultan Melik Mahallesi ilk fetih yıllarında kurulmuş ve adını Erzurum'un ilk fatihi Melik Saltuk Gazi'den almıştır. Bütün Anadolu'da olduğu gibi Erzurum'da da çok sayıda Selçuklu eseri vardır. Bu eserlerin başında kümbetler ve medreseler gelir. Bedenlerini toprağa gömerek toprağa vatandaştıran atalarımız, devlet olma sırrını da ilme bağlamış gibidirler böylece. Kümbetleri saymasak bile taşın şiir gibi işlendiği iki muhteşem eser kalmıştır o günlerden günümüze. Yakutiye Medresesi ile Çifte Minareli Medrese. Selçuklu Erzurum'un medreseleriyle ön planda olmasına karşı Osmanlı Erzurum camileriyle ön plandadır. Şüphesiz ki Erzurum, Cumhuriyet yıllarında büyük bir gelişme göstermiş, hemen her bakımdan ilerlemelere sahne olmuştur. Erzurum'da bugün yaşayan hemen her şey Cumhuriyet'in eseridir. Bununla birlikte Cumhuriyet'in ilk yıllarının güçlü bir biçimde damgasını vurduğu semtleri vardır Erzurum'un. Bu semtlerin en karakteristik olanları, güneyden kuzeye doğru Paşalar Caddesi, Havuzbaşı, Hastaneler Caddesi ve İstasyon Caddesi, doğudan batıya doğruysa Cumhuriyet Caddesi'dir. Erzurum'un doksanlı yıllarda büyük şehir statüsüne kavuşması, ilin artan nüfusunun konut ihtiyacına cevap verebilme umudunu doğurmuştur. Yıllar geçtikçe sayıları artan uydu kentler, Erzurum'un düzenli yapılaşma yolunda iyi ve somut adımlar attığının işaretidir. Erzurum, güneyinde Yenişehir ve Yıldızkent, batısında Dadaşkent, kuzeyinde ise Hilalkent'le Türkiye'deki birçok vilayete düzenli yapılaşma konusunda örnek gösterilebilir. Erzurum'un dört bir tarafı doğanın içerdiği güzelliklerle doludur. Türkiye'de meşhurdur Erzurum yaylaları, dağları. Yaylalarında kıvrım kıvrım akan suları. Yörükler çıka gelir ta Güneydoğu Toroslardan sürüleriyle bu muhteşem yaylalara. Sürüler Türkiye'nin en kaliteli otlarıyla bir yaz boyu bu uçsuz bucaksız yaylalarda beslenirler.
O yaylada koyun kuzu beslenir ey beslenir.
Her akşam Anadolu'nun çilekeş kadınlarınca sağlanan bu bol yağlı sütler peynir olur, yağ olur ve meşhur Erzurum peyniri olarak sunulur bütün Türkiye insanının damak tadına.
Ezelin ey, Ezelin ey.
Erzurum'da hayvansal ürünlere bağlı sanayi kolları önemli bir yer tutmaktadır. Sanayi alanındaki gelişmelere bin dokuz yüz altmış sekiz yılında birinci Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulması en önemli adım olmuştur. Organize Sanayi Bölgesi, Erzurum Ilıca Karayolu'nun üzerinde toplam yüz hektar olup seksen sekiz parsele ayrılmıştır. Bu parsellerin biri dışında tamamı altmış dokuz firmaya tahsis edilmiştir. Bu talep dolayısıyla ikinci Organize Sanayi Bölgesi çalışmaları da iki bin bir yılı itibariyle tamamlanmıştır. Birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde tahsis edilen bu parsellerin üzerinde kurulan tesislerin sektörel dağılımı gıda ağırlıklı olup karmadır. iki bin bir kriz öncesine kadar kırk yedi firmanın faaliyette bulunduğu bölgede şu anda otuz dokuz firma faaliyetine devam etmekte, ortalama bin kişi de istihdam edilmektedir. Bölgede altyapı çalışmaları tamamlanmış olup, altyapı konusunda şimdilik herhangi bir sorun bulunmamakla birlikte teknolojik yenilemeler gereklidir. Bölgede faaliyette bulunan firmaların genel olarak pazar alanı Doğu Anadolu bölgesi ve Doğu Karadeniz bölgesidir. Bunun yanı sıra bazı firmaların Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine ihracat çalışmaları da vardır. İlin endüstri bölgesi olarak kabul görmesi, ülkemizin doğudaki komşularıyla ticari alışverişinin artırılması durumunda bu çalışmaların daha da yoğunlaştırılacağı kesindir. iki binli yılların Erzurum'u, sanayi ve kentsel gelişmeyle birlikte yapılaşma alanında da büyük değişikliklere uğramıştır. Eski Erzurum'un neresinden bakarsanız bakınız, en az bir veya birkaç tabyayı görebilirdiniz. Şimdilerde ise bu tabyaları görebilmek için yeterince yükseğe çıkmalısınız. Giderek modernleşen şehirde gittikçe artan çok katlı binalar, tabyaların sokaklardan da görünmesine engel oluyor. yirmiye yakın tabyanın çevrelediği Erzurum'a bir tabyalar şehri denilse yeridir. Bu tabyaların her birinin ayrı bir destanı yaşar Erzurum'da. Hele Aziziye tabyasının. Nene Hatun, Kara Fatma, Name Kadın, Şerefe Hanım, Gül Ahmet, Yaşar Emmi bu destanın kahramanlarından yalnızca birkaçıdır. Erzurum hemen bütün saldırılarda olduğu gibi halkın doksan üç Harbi dediği bin sekiz yüz yetmiş yedi Rus saldırısında da ayaktadır. Aziziye destanı bu saldırıya karşı asker ve sivil direnişin destanıdır.
Nene Hatun adı Türk tarihinde bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın Doğu cephesiyle özdeşleşmiş gibidir. İstiklal ve hürriyet bütün bir yeryüzü insanlığına Türk milletinin armağanıdır. Bu armağan yalnızca Yakutiye, Hatuniye medreselerinde ilim ve irfanla dokunmadı. Gün oldu Aziziye, Mecidiye tabyalarında kan ve gözyaşıyla da dokundu. İşte Nene Hatun adı o mübarek armağanı, istiklal ve hürriyet armağanını gerektiğinde kan ve gözyaşıyla dokuyan ananın adıdır. Erzurum'da tarihle coğrafyanın vazgeçilmez kesişme noktası olan Palandöken, hem geçmişin geçit vermez keskinliğine hem de günümüzün modern yaşamına bir örnektir. Dağ değil, göz dağıdır Palandöken. Şair böyle diyor Palandöken için. Bir bakıma elbette böyledir Palandöken. Özellikle de taşıdığı anlam bakımından. Güçlü ve aşinasına güven veren bir duruşu vardır Palandöken'in. Erzurum dağları içinde de özel bir yeri. Yüksekliğine, yüceliğine rağmen hemen daima açık ve berrak bir görünüşü vardır. Zaman zaman başı dumanlansa da efkârı uzun sürmez. Sükuneti gücünden kaynaklanır Palandöken'in. Erzurum dağları kar ile boran diyen halk türküsü, Palandöken için Palandöken yüce dağ, altı mor sümbüllü bağ diye seslenmektedir. Bugün Palandöken bu imajının yanında yeni bir imaj kazanmıştır. Ülkemizin vazgeçilmez kayak merkezlerinden biridir bugün Palandöken. iki bin metreden başlayarak üç bin yüz yetmiş altı metreye kadar uzanan Palandöken, dağ ve kış sporları açısından mükemmel bir potansiyele sahiptir. Henüz tamamı kullanılmıyor bu potansiyelin. Buna rağmen her türden kayak pistleri, oldukça lüks sosyal tesisleri, beş yıldızlı otelleri ve bütün modern olanaklarıyla Palandöken Turizm Merkezi hızla uluslararası bir nitelik kazanmaktadır. Palandöken pistleri kesintisiz on dört kilometre kayma olanağı tanır kendini tercih edenlere.
Palandöken bembeyaz, Çoğu kıştır azı.
Palandöken yalnız kış turizmi açısından değil, yayla turizmi açısından da önemli bir merkezdir. Gerek doğal bitki örtüsüyle, gerek topografik yapısıyla ve gerekse ulaşım kolaylıklarıyla dikkat çeken Palandöken, kış aylarında olduğu gibi yaz aylarında da yurdumuzun her yöresinden misafirler ağırlamakta, özellikle çeşitli dallardan sporculara ve bilim adamlarına ev sahipliği yapmaktadır. Bugün Erzurum'un geçmişinden daha çok geleceğini ifade etmektedir Palandöken.